İmzalıyorum programına her hafta olduğu gibi yine değerli bir konuğumuzu misafir ettik. Birçok e, sezon, üç sezon oldu İmzalıyorum programı ve üç sezon içerisinde yine Selma Hanım'ı konuk aldık. Çünkü çok önemli bir noktada sizinle irtibat kuruyoruz. Nedir bu? Engelliler. Özellikle e, Ankara, işte İstanbul'a, Ankara'ya gidiyorsunuz, İstanbul Genel Merkezi'ne gidiyorsunuz. E, Genel Başkanlıkta projelerinizi, işte yeni e, ortaya çıkan fikirleri alıp Ordululara getiriyorsunuz. Biz de burada Ordulu engellilerimize Selma Hanım e, yeni getirmiş olduğu e, fikirleri, kanuni haklarını burada konuşacağız. Çünkü neden bugün bunu konuşacağız? Yakın zamanda İstanbul Genel Merkezi'nin, T S D Genel Merkezi'nin düzenlemiş olduğu bir projede çok önemli bir konu üzerinde çalıştınız. Nedir bu konu? Tabii ki afet durumlarında engellilerin kendini nasıl koruyacağı, nasıl bir e, tavır alacağı gibi ve kanuni işte bürokratik şeylerin düzene girmesi açısından bir çalıştay gibi bir seminer yaptınız.
Evet.
Bu çok önemliydi. Evet, şimdi sözü Selma Hanım'a bırakacağız. Selma Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Okan Bey.
Evet, sizdeyiz.
Ee, evet, dediğim gibi engellerimizi tabii ki hayatlarını kolaylaştırmak için genel merkezle sürekli zaten istişare halindeyiz.
Ee, bir
Yine geçen haftalarda da İstanbul'daydık. Genel merkezimizin sizin de anlattığınız gibi e, acil afet durumlarında engellerin güçlendirilmesi, o anlarda neler yapılması gerekir veya işte yerel yönetimin yaptığı çalışmalarda, AFAD'da hani engellere ne kadar önem verilmesi gerektiğiyle alakalı genel merkezimizin bir e, şeyi oldu, projesi oldu. O projesi de geçti. Hatta e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden e, e, vekilimiz geldi. Onlara bu çalıştaylar e, tek tek rapor yapılıp sunuldu. E, hatta e, o engellerimizin e, bütün istekleri kapsamında bir çalıştay yapıldı. Bunlar sunuldu. E, güzel bir e, toplantı oldu ve e, bu projelerde engellerimizin e, nelerle karşılaştığı, engel e, tek tek insanlarla konuşulup tek tek projelendirildi ve bunu biz e, e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne sunduk ve bütün belediyelere yine sunulacak e, dosya halinde.
seksen bir İl Belediyesi'ne mi sunulacak?
Tabii ki, tabii ki oralara da sunulacak. İstanbul'da başladı şu anda ve biz e, bu konunun neresinde olduğumuza dair çalıştayımızı gerçekleştirdik. Tabii ki bu bütün e, yerelde, bütün e, seksen bir ilde e, verilecek e, belediyelerimize bu çalıştaylarımızın sonuçları, sonuçları çıktı çünkü e, e, projemiz e, bitti.
Bunlar da işte belediyelerimizden e, duyarlılık bekliyoruz. E, bu çalış, e, çalışmalarında e, bu e, AFAD'ın olsun işte e, bu tatbikatlarda engellerimize de yer verilmesini ve engellerimizin ne kadar bir zorluk çektiklerini, orada ne kadar e, güçsüz kaldıklarını, savunmasız kaldıklarını daha çok göz önüne getirildi. İnşallah güzel bir e, sonucu da oldu diye düşünüyorum. E, bu
Mesela bu projede diyelim üç gün sürdü herhalde, değil mi? üç dört gün sürdü.
evet, e, dört gün, ha, evet,
Ee, ne çıktı? Şimdi diyelim belediyelerden bu proje kapsamında ne yapmasını istiyorsunuz? Ee, Türkiye Sakatlar Derneği olarak. Mesela diyelim ben engelliyim. Ee, bir deprem oldu.
evet,
Ama ben herkes kaçabilirken ben kaçamıyorum mesela.
evet,
Şimdi ya da ne bileyim işte bir sel oldu. Bunun gibi değil mi? Hani bu gibi durumlarda engeller.
evet, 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 tabii ki, tabii ki.
Şimdi bu durumda belediye ne yapacak? Engelli ne yapacak?
Ee,
Engelli yakını ne yapacak? Hani bununla ilgili bir aydınlatırsanız.
şöyle şimdi e, belediyelerin e, muhtarlarımızla birlik olup e, çevredeki engellerin e, tespit edilmesi daha çok önemli olan. Mesela bir dairede kaç engelli var veya bir e, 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 sokakta hangi engelli var? Bedensel engelli, işte zihinsel engelli.
Bir dakika, bu engellilerin tespiti yapılmıyor mu?
E, engellerin tespiti yapılması gerekiyor belediyelerce, yerel yönetimlerce.
Peki belediye mi yapacak yoksa Sağlık Bakanlığı'nda bu veriler yok değil ki?
E, tabii ki o verilerin olması, yani daha çok bunların e, e, kapsamlı yapılması gerekiyor.
Var.
Çünkü burada e, anladığım kadarıyla biz konuştuk e, tabii ki ama e, muhtarlara da çok iş düşüyor burada. Muhtarlar daha çok e, engellisini biliyor. Tabii ki Sağlık Bakanlığı'nca tabii ki tespit edilmiş ama yerlere özellikle tespit edilip bu AFAD'a bildirilip engellerin ne kadar engellimizin olduğunu bilmeleri gerekiyor.
Tamam, evleri biliyorlar. Yani adres olarak bildiklerinde öncelik gibi kurtarma çalışmalarında.
İstanbul adres olarak tabii ki öncelik olması gerekiyor ki tabii ki tabii kurtarmada daha bir öncelik olsun. Çünkü insanlarımız yani sağlam insanlar daha kolay kendini savunurken engellerimiz savunamayacak yani.
Tabii, tabii.
O yüzden onların yerlerinin belirlenmesi için beraber bir iş koordineli çalışılması konusunda bir çalıştay yapıldı ve işte şeyimiz ona göreydi yapılan çalışmalarda bunları bildirdik.
Evet.
Bize yerele de bildirildi bunlar. Onlar da yapacakları projelerde veya işte e, işte depremle ilgili hangi çalışmalar yapılıyorsa öncelik tabii ki engellilere bize verilecek daha öncelik.
O zaman illerde, yani büyük şehirlerde büyük şehir ilgilenecek. Oranın AFAD e, müdürlüğü ilgilenecek.
Tabii ki, tabii ki AFAD'ı, evet,
Ama işte büyük şehir olmayan illerde oranın belediyesi ya da şimdi mesela ilçe belediyeleri de var.
evet,
Mesudiye ilçe belediyesi diyelim, Aybastı ilçe belediyesi.
evet.
Yani bu büyük şehirlerle mi kas kısıtlı yoksa bütün ilçelerle mi dahil?
Bütün, bütün ilçelerle, tabii ki bütün ilçelerle
Öncülüğü kim yapacak bu projenin? Türkiye Sakatlar Derneği mi yapacak yoksa bir bakanlık mı?
e, Türkiye Sakatlar Derneği e, proje olarak sundu.
E, bunu yereller yapılacak daha çok.
Bakanlık destekli, bakanlık ödenek yollayacak.
Bakanlık destekli. Tabii ki yerelle beraber, evet, yerelle beraber hep beraber koordineli bir şekilde bir e, sistem ya- kurulacak.
O zaman proje yöneticiliğini Türkiye Sakatlar Derneği'ni sizler yapacaksınız bulunduğunuz illerde.
Doğru. Proje yöneticiliği Türkiye Sakatlar Derneği alıyor. Evet, tabii ki, tabii ki. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
O zaman bu iş bayağı bir zor olacak sizin için. on dokuz ilçeye de bunu götürmek, bu projeyi sunmak, belediyeleri bağlamak
Evet. Evet. Şimdilik İstanbul'da başlatıldı e, ama tabii ki bütün illere de, ilçelere de, illere de tabii ki kapsayacak. Çünkü e, deprem gerçekten Türkiye'mizin bir gerçeği.
ki İstanbul en başta tehlikede.
E, İstanbul en başta tehlikede. Genel merkezimiz İstanbul'dan başladı. İnşallah daha da kapsamlı bir şekilde bu projemiz devam edecek. Ki engellerimizin gerçekten e, güçsüz bu konuda. Onların e, her ilde, her ilçede daha göz önüne alınıp oradaki e, işte e, yerel yönetimler olur, e, muhtarlarımız olur ki onlar daha çok bilgilidir o konularda. Bunlarla koordineli bir şekilde çalışılıp engellerimize öncelik tanınması için güzel bir projeydi. Onun da e, bir çalıştayını yaptık İstanbul'da.
Şimdi mesela benim e, kafamda yine soru işaretleri oluyor. Bir gün genel başkanımıza yine ziyaret edelim.
Evet,
Onunla bir röportaj, bu konuyu özellikle genel merkezde yapın. Çünkü biliyorsunuz yapmıştık daha öncesinde.
evet,
Güzel de izlenmişti. Başkanımızı seviyorlar.
evet, evet.
Şimdi şeyi sormak istiyorum. Diyelim biz burada oturuyoruz. Engellimiz var. Hepimiz kaçtık. Kafede oturuyoruz.
Yani,
Şimdi engelli ortada, atıyorum depremde ya da selde atıyorum kafamıza geçti bu, yani sadece engellinin ya da ne bileyim ya da bir çocuk, çocuk da mesela çok önemli.
yani işte. Evet, evet. Tabii ki, tabii ki, tabii dezavantajlı.
İşte hamile kadın, işte kanser hastası mesela bunlar da şimdi öncelik sırasını neye göre belirleyeceğiz?
Evet, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Şimdi her yer yıkıldı gitti, sel altında kaldı. Şimdi <laughs> afad bu durumda nasıl, ne yapacak? Yani e, zaten bizim buradaki en büyük temel sorunumuz şey değil mi? E, kaç işte inşaattan çalmak, kaçırmak.
Evet, maalesef, maalesef.
Yani şimdi bunların önüne geçebilmek için önce sağlam yapılar inşa etmemiz gerekiyor.
Evet, illaki, tabii ki.
Şimdi sağlam yapılar inşa etmedikten sonra biz engellimize nasıl sahip çıkacağız? Hani benim soru işaretim burada ortaya çıkıyor.
Evet, evet, haklısınız. Tabii ki öncelikle de e, yani yani ama şimdi oldu ki öyle bir durumda en azından engellerin yerlerinin belirlenip e, daha önce hani onlara müdahale edilmesi veya o panik anında engellere yardım etmek için AFAD'ın daha öncelik sağlaması bir farkındalık bizimki bu projesiydi.
Çünkü bir anda yıkıldı kaldı. Şimdi ne yapacak? Evet. Evet.
Bu farkındalık da gerçekten olması gerekir. Hani öncelik engelli olması gerekir.
Haklarını bilsinler.
Tabii ki öncelik e, engellilerin olması lazım. Çünkü e, engelliler ve işte yaşlılarımız, bebeklerimiz e, savunmasız daha çok. O yüzden e, tabii ki AFAD'ın çalışmalar yaptığında bunu öncelik tanınması için bir farkındalık projemiz bu bir, bir nevi.
Öyle, öyle.
Onların çalışmalarında bize destek olmak istiyoruz ki hani Bu e, çalışmalar da hep o anlamdaydı zaten.
Evet. Hı hı.
Kaç kişilerle konuşuldu ve engellerimizle görüşüldü.
Evet.
Onların da istekleri, destekleri e, doğrultusunda biz de onların e, sözcüsü olarak bildirdik.
Evet.
Proje o şekilde başladı.
O zaman şöyle bir şey, hani ben özel konuklarımızı şöyle on on iki dakikalık konuşturuyorum.
Hı hı.
Bu şimdi bizim, biz, bizim için çok önemli bir konuydu engelliler için de.
Hı hı.
Neydi konumuz? Hani acil durumlarda, afet zamanlarında engellilerimize nasıl sahip çıkacağız?
Evet. Evet.
Engellilerimizin bilinçlendirme konusunu burada sizinle, e, birinci bölümde diyoruz.
Evet. Hı hı.
E, izleyicilerimizle konuştuk, paylaştık. E, son olarak, e, şunu sormak istiyorum. Çünkü en, ikinci bölümde engellilerle ilgili başka çıkan konular, bunun yanı sıra işte, e, trafikte, işte toplu ulaşım sorunlarına değineceğiz mesela.
Hı hı. Hı hı.
İkinci bölümde toplu ulaşımı konuşalım.
Evet.
Engellilerin bir yerden bir yere taşınmasını konuşalım. O yüzden bu konunun içerisine onu katarsak, ikinci bölüme atarsak izlenir ama burada belki adam onuncu dakikada kapattı <laughs> diyelim, öyle düşünelim. Sonuçta biz de izlenebilmesi için sevgili seyirciler bunu yapmak zorundayız.
Yani.
Son olarak, e, Çalıştay'dan işte ya da bu seminerden çıkan projeden, e, bizim benim sormadığım, sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa seyirciler onu da duyuralım.
Hmm, yani Çalıştay'da şöyle, yani biz e, zaten amacımız e, engellerimizin bu konuda güçlenmesi, e, ne yapması gerektiği zaten biz orada bilgilendirdik ve e, bu bilgiler e, afet zamanında, afet anında İşte onunla ilgili projede proje ona e, daha çok karar veriyor.
Engeller ne yapması gerekiyor? Aynen öyle. Ne yapması gerekiyor?
Onun anketleri yapıldı. Ne yapılması gerektiğiyle alakalı.
Tamam.
E, onu afat e, mesela e, tatbikat yapıldığında veya işte çalışmalar yaptığında engellerin o zaman daha çok e, öncelik tanınması için e, çalışmalar yapılacak. Yoksa şimdi bir e, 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 afat anında tabii ki e, herkes bir panik halinde olacaktır ama işte engellerin dediğim gibi yapacağı daha çok şey işte onlara eğitim verilmesi.
Evet.
Bu panellerde yapıldığında engellerin de tabii ki konuları işlenip onlara daha özel eğitim, özel e, soru cevap şeklinde onlara da söz verilmesi gerekir.
Evet. Ve ismini vermeyeceğim. Yine bizim ortak tanıdıklarımızdan tiyatrocu yaşlı bir abimiz var. Eski duayenlerden. Şimdi ona güzel bir örnek olsun diye söylüyoruz. Şimdi Ordu'da da ara sıra depremler olmaya başladı. Tiyatro provasındayız eski dernekte.
Evet,
Beşinci kat. Şimdi ihtiyarlar kadrosu diyelim biz ona. Şimdi e, söylemeyeceğim ismini, o kendisi biliyor. Bastonuyla beş katı özveriyle çıkan ve beş katı da inen asansörsüz bir dernek de eski derneğimiz.
evet,
Şimdi oraya çıktı. Birdenbire ortalık sallandı. Deprem oldu beşinci katta. Sallanıyoruz ama. Sonra dedik evet deprem oluyor. Ben sigortaları indirdim. Hadi dışarı çıkıyoruz dediğimizde hani biliyoruz yıkılacak bir deprem değil ama gittik o yaşlı abimizin elini öptük. Hakkını helal et dedik.
Ha, ha siz kaçtınız, o kaldı.
Biz, biz iniyoruz, hakkını helal et. Artık aşağıda görüşürüz falan dedik. Şimdi böyle yaptı. Ya vay anasını ya dedi.
Demek bir şey olsa kalacaktım burada.
<laughs> Aynen. O herkes çıktı ama biz espriye aldık orayı.
Evet.
Yani Osman abi tek bıraktık. Bak ismini de söyledim bak. Osman abi <laughs> dedim bir şekilde.
Evet, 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 evet. Tabii ki yapılacaklar, tabii ki onu e, deprem tatbikatında tabii engellerin bilinçlendirilmesi gerekiyor.
Yani çok tatlı bir insan. Biz böyle yaptık açıkçası.
Daha çok ne yapmaları gerekirse.
Helalleştik. Yani biz gülmek için yaptık onu. Helalleştik. Artık Allah rahmet eylesin buluşursak falan dedik. Yavaş yavaş hadi gidiyoruz arkadaşlar dedik. İndik aşağıya. Sonra geri geldik, bir sarıldık buna.
O, evet, evet. İşte o
Yani işte aynı duruma geliyor. Yani e, çıkamıyor bizimle beraber engelliler.
E, Ya işte daha önce belirlenip engellerin belki de hani o, o anda ne yapması gerektiğini bilgilendirilmesi gerekir panellerde.
Hı hı.
E, AFAD'ın yapacağı çalışmalarda engellerin de yer verilmesi bizim daha çok amacımız. Tabii ki e, zor, zor, çok zor.
Doğru.
Çünkü binalarımız gerçekten çok e, elverişsiz. O yüzden e, tabii ki biz de elimizden gelen farkındalığı sağlamak istedik bu konuda.
Evet. O zaman şey yapalım. Hani proje artık çok yeni bir proje.
Yeni bir proje.
Duyulacak. Medyada da yer alacak.
Evet, tabii ki tabii ki İstanbul'dan başlayacak. Ondan sonra inşallah illere daha çok dağılacak.
Tamam. O halde birinci bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde e, mutlaka engelli yakınları, engelliler burada olsunlar. İkinci bölümde programın e, ne yapıyoruz?
Hı hı.
Toplu ulaşım sorunuyla ilgili, engellilerimizle ilgili konuyu Türkiye Sakatlar Derneği Ordu Şube Başkanımız birinci ağızdan dinleyeceğiz. Kendinize iyi bakın. İmzalıyorum da kalın. Abone olmayı unutmayın.